FIFA Dünya Kupası elemelerinde A milli takım, E grubunda Bulgaristan'ı konuk etti. Milli takımımız, Kaptan Hakan Çalhanoğlu'nun 18. dakikada penaltıdan ve Atanas Çernev'in 84. dakikada kendine kalesine kaydettiği golle sahadan 2-0 galip ayrıldı. Millilerimiz puanını 12'ye yükseltti ve grupta ilk ikiye girmeyi garantiledi. Bulgaristan ise puansız şekilde son sırada kaldı. A milli takım, elemelerdeki bir sonraki karşılaşmasını İspanya deplasmanında oynayacak. Bulgaristan ise sahasında Gürcistan'ı ağırlayacak. Maçtan dakikalar 12. dakikada milli takımın sol taraftan gelişen atağında Kenan Yıldız, rakibini geçerek ceza alanına girdi. Kenan'ın pasında 6 pas önündeki Kerem Aktürkoğlu'nun vuruşunda, top yandan out'a çıktı. 16. dakikada Ay Yıldızlı ekip penaltı kazandı. Ceza alanı dışından kazanılan serbest atışta topun başına geçen Hakan Çalhanoğlu, direkt kaleyi düşündü. Meşin yuvarlak, barajdan döndü. Maçın hakemi, pozisyonda elle oynandığını tespit ederek penaltı kararı verdi. 18. dakikada penaltıyı kullanan Hakan Çalhanoğlu, kaleci Mitov ve topu ayrı köşelere gönderdi, 1-0. 22. dakikada milliler ikinci gole çok yaklaştı. Hakan Çalhanoğlu'nun pasında ceza sahası ön çizgisinde topla buluşan Kerem Aktürkoğlu'nun şık vuruşunda, kaleci Mitov sol tarafına uzanarak son anda meşin yuvarlağı kornere çeldi. A Milli Futbol Takımı, maçın ilk yarısını 1-0 önde tamamladı. 56. dakikada sağ kanattan gelişen milli takım atağında, Oğuz Aydın'ın ortasında ceza sahasında Kerem Aktürkoğlu'nun kafa vuruşunda, top üstten out'a gitti. 58. dakikada Bulgaristan gole yaklaştı. Rusev'in ceza yayı önünden vuruşunda yan direkten oyun alanına dönen topu savunma uzaklaştırdı. 66. dakikada Ay Yıldızlı ekip ikinci gole çok yaklaştı. Arda Güler'in pasında topla buluşan Kenan Yıldız, sol çaprazda rakibini geçerek ceza sahasına girdi. Kenan'ın yerden sert şutunda, top az farkla dışarı çıktı. 72. dakikada sağ kanattan gelişen milli takım atağında, Arda'nın pasıyla topla buluşan Kaan, son çizgiye inmeden topu Oğuz'a aktardı. Oğuz'un pas verdiği müsait pozisyondaki İsmail'in uzak köşeye vuruşunda, meşin yuvarlak az farkla out'a gitti.
78. dakikada sol kanattan gelişen Bulgaristan atağında, ceza sahasına giren Rusev'in sert şutunda, kaleci Uğurcan Çakır şık bir kurtarışla topu kornere çeldi. 84. dakikada milliler farkı 2'ye çıkardı. Sağ taraftan taç çizgisi yakınlarından kazanılan serbest vuruşta topun başına geçen Hakan Çalhanoğlu, meşin yuvarlağı ceza sahasına gönderdi. Bulgaristan savunmasındaki Çernev, ters bir vuruşla topu kendi ağlarına gönderdi, 2-0. Maçtan 2-0 galip ayrılan A Milli Futbol Takımı, gruptaki puanını 12'ye yükseltti. Stat, Atatürk Spor Kompleksi Matlı Hakemler, Nicholas Walsh, Francis Connor, Daniel McFarlane, İskoçya, Türkiye, Uğurcan Çakır, Zeki Çelik, DK. 61 Kaan Ayhan DK. 80 Atakan Karazor, Merih Demiral, DK. 46 Samet Akaydın, Abdülkerim Bardakçı, Ferdi Kadıoğlu, DK. 61 Mert Müldür, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, Oğuz Aydın, Arda Güler, DK. 88 Yusuf Sarı, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu Bulgaristan, Mitov, Petrov, Kraev, DK. 72 Çoşev, Çernev, Gruev, Christian Dimitrov, Zdravko Dimitrov, DK. 72 Petkov, Rusev, DK. 86 Nikolov, Despodov, DK. 63 Minçev, Krastev, Georgiev goller, DK. 18 Hakan Çalhanoğlu, penaltıdan, DK. 84 Çernev, kendi kalesine, Türkiye, sarı kartlar, DK. 20 Abdülkerim Bardakçı, DK. 40 Arda Güler, DK. 89 İsmail Yüksek, Türkiye, DK. 64 Georgiev, Bulgaristan.